Efe? Ha. Oo, Efe buradaymış. Anneciğim ne yapıyorsun? Bunlar da ne böyle ya? Bakayım Emir nerede? Emir ne yapıyorsun annem? Buraya niye girdin? Ha? Dolaşalım mı? Yok, suyu var. Emir şuraya bakmak istedi. Bak bakalım orada neler var. Emir burada bir şey yok ki. Baksana. Kocaman bir yer ama burada hiçbir şey yok annem. Diğer taraflara bakalım mı gidip? Koş koş hadi gidip bakalım. Oyuncaklara bakalım.
Anne.
He. Anneciğim şu an burada bir şey yok ama gel diğer taraflara bakalım. Emir neredesin? Seni buldum. <laughs> Hadi gel abi ne yapıyor bakalım resim yarışmasında. İn anneciğim in in in. Bak. Ay Emir pisiye bak.
Git buradan git.
Çok tatlı. Sen de sevecek mi?
Emir bak sev onu, çok tatlı.
Sevsene sen de onu. İstemedin mi? Efe'yi gördün mü? Hadi pisiciyi burada bırakalım gidelim Efe'ye bakalım. Bakalım mı anneciğim? Hadi yürü. Hadi gel. Gel benimle. Gel gel gel. Gidip Efe'ye bakalım. Koş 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 koş. Gel bakalım neler var burada. Oo, çok güzelmiş burası değil mi anne? Neler var burada? Bak bir sürü burada oyuncaklar var. Baksana. Emir gel şuraya da bakalım. Emir bak füze. Bak. Hadi bin onun içine. Gel bin. Efendim. Oturacak mı? Hadi otur bakalım. O zaman ne yapalım Emir biliyor musun? Ben şimdi bunları çıkarayım, sen yerlerine yerleştir. Çıkar bakalım. Hepsini çıkardık. Şimdi hadi sen yerleştir bakalım onları. Kalp nerede anneciğim, kalp? Emir kalp nerede kalp?
Burada.
Hadi kalbi yerine koy bakalım.
Tamam yavaşla. Benim yavaşla.
Bak Emir kalbi koydum. Domates. Bak bu ne Emir, bu nedir? Çilek. Çilek nerede?
Burada.
Çileği bulalım. Aa ben bulamadım. Çilek. Aa burada 3, burada altıgen. Heh. Onlara mı bakacaksın şimdi de? Bak bakalım burada neler var. Emir bana orada ineği göstersene ya anneciğim. Sen bunları mı çok sevdin?
Emir bak ne yapacağım. Bunu aldım buradan. Fışt, attım. Buradan da yukarı çıkaracağım. Aa, çıkmıyor. Onları da yolla. İşte bu kadar. Başardık. Efendim. Başka şeyleri de bakalım mı? Ne var orada? Traktör mü var? Burada da var bir sürü şey. Gördün mü?